Evet dostlar, videoya geçmeden önce şöyle bir duyuru yapacağım. Bu çektiğim ilk video olduğu için ve geniş bir tanıtım videosu yaptığım için video 45 dakika civarında oldu ve ben bu videoyu ikiye bölerek YouTube'a atacağım. O yüzden bu videoyu sırasıyla izlerseniz sizin için daha bilgilendirici bir video olacak. Daha sonrasındaki diğer yapacağım tanıtımlarda eğer video yeniden çok uzarsa, bu kadar uzayacağını düşünmüyorum çünkü sadece skill'leri anlatacağım için. Uzarsa yeniden ikiye bölüp o şekilde atacağım. Onları da o şekilde ard arda birleştirerek izlerseniz sizin açınızdan daha sağlıklı bir video ve daha sağlıklı bir bilgilendirme videosu olarak o sizin karşınızda olacaktır. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Hepinize merhabalar dostlar. Yeni bir serimize başlamış bulunmaktayız. Bu serimizde yeni başlayan biri karakter skill'leri hakkında bir bilgisi olmadığı için hangi skill'leri kullanmalı, hangi skill'ler karakter için önemli, o şekilde ilerleme versiyonunda devam edeceğiz. Sıfırdan bir seri olmayacak. Sadece sıfırdan başlayıp neler yapılabilir, nasıl şekilde başlanabilir, ona yönelik bir başlama videosu olacak. YouTube'da bunun benzeri birçok video var ama şu yönden çok şikayet alıyorum. Yani konuştuğum insanlar şu yönden çok bahsediyor. Ya ben oyuna başladım ama skill'ler konusunda hiçbir bilgi bilmiyorum. Oynadığım karakteri hangi türde oynayabilirim? Örnek veriyorum, Battle Priest mi oynayabilirim, Int Priest mi oynayabilirim? Yani bu iki terimi bile bilmeyen insanlar oyuna başlayıp Int Priest olarak başlıyor ve Int Priest'te görev yapmaya çalışıyor. Bu yönden kaynaklı ben de bu videoyu çekerek sizlere bir yol haritası çizmeniz için fikir vermek gereğinde bulundum. Öncelikle Rise Online'da 3 tane ana server bulunmakta. Arvat, Mantis, Gallia. Mantis ve Gallia sunucuları açılalı yaklaşık 2 yıl olmuş. Daha doğrusu 2 yaşını doldurmak üzere diyelim. Arvat sunucusu da Gallia ve Mantis'ten daha eski bir sunucu. Official'la beraber açılan ilk sunuculardan biri. Oyuncu yoğunluğu olarak şu şekilde özetleyebiliriz. Gallia serverı oyuncu yoğunluğu olarak bayağı yüksek bir server. Kalabalık bir server. PK'sı neredeyse hiç bitmeyen, sürekli var olan, yani farm slotları çoğu zaman dolu olan, Mantis sunucusu da ona Galya sunucusuna yakın bir server. Aynı konuda. Arvat sunucusu da daha ilerlemiş, item konusunda daha ileri itemleri olan ve daha oturmuş bir server diyebiliriz. Yeni başlayacaklar olan tavsiye verebileceğim serverlardan birisi, oyuncu bakımından server bakıyorsanız bu Galya serverı ve Mantis serverı. Bu iki server arasında oyuncu bakımından yeterince oyuncu bulabiliyorsunuz. Ve başlangıçta yeni başlayanlarla beraber Mantis ve Galya'da başladığınızda, yani yeni başlayan kişilerle birleşerek levellerinizi veya ilerlemenizi daha hızlı şekilde ilerletebiliyorsunuz. Arvat sunucusunda bu çok geçerli değil. Yani genelde insanlar Arvat'ı tercih etmiyor. Çünkü biraz daha ileri bir server olduğu için. Yer edinme durumları gibi şeyler daha az. Ama Arvat tarafında da bazı konularda daha rahat olabiliyorsunuz. Çünkü oyuncu bakımından biraz daha sayısı az olduğu için bazı slotları daha kolay boş şekilde bulabiliyorsunuz. Farm yapabileceğiniz alanları belki daha fazla bulabilirsiniz Arvat'ta. Ondan sonra Mantis sunucusu geliyor. Mantis sunucusu da oyuncu bakımından ikinci en büyük serverlardan biri olduğu için Mantis sunucusunda da farm yapabileceğiniz alanları daha fazla bulabilirsiniz. Galya serverında ise hem kendi oynadığım server olduğu için şöyle bir eleştiri yapmak durumundayım. Hem Galya serverı çok oyuncu olduğu için ve genelde çoğu oyuncu kendini geliştirme ya da farm atma aşamasında olduğu için hala farm atan kişiler genelde itemli oluyor. İtemli olduğu için siz slotu ilk başta almış olsanız bile gelip size KS atarak slotu elinizden alabiliyor. Bu tarz durumları çok yaşayabilirsiniz. Yani Galya serverında sıfırdan bir başlangıç yapma durumu tek solo oyuncu için biraz zor diyebiliriz. Ama toplama tarafında Galya serverını tercih ediyorum. Çünkü Galya serverında çok hızlı bir pazar dönüyor ve toplama tarafında çok hızlı bir pazar döndüğü için buradaki toplama kazançlarınızdan gelir elde etme imkanınız daha yüksek. Mantis serverı da aynı toplama konusunda yine belli miktar daha iyi durumda. Arvat sunucusu için tam net bir şey diyemem. Çünkü Arvat sunucusu toplama mesleklerindeki durumlar nedir, nasıl ilerler? Ama Arvat sunucusunda toplama yapmak istiyorsanız ve toplamaya adım atmak istiyorsanız Arvat sunucusunda önce toplamanın ne demek olduğunu öğrenip buna Bununla ilgili bilgi videoları ben daha önce çekmiştim. Kanalıma giderek oradan bakabilirsiniz. Ardından ona göre belli bir yatırım yaparak toplama karakteri meslekleri kasılmış şekilde alarak orada da başlayabilirsiniz. Tamamen oradaki sizin piyasa araştırmanıza bağlı. O tarafta net bir bilgi veremiyorum. Şimdi öncelikle biz yine Galya serverında başlayacağız. Başladığımızda yavaş yavaş ilerlemeleri, bu levelde ne yapmanız gerekiyor, bu levelde neler yapmanız gerekiyor, oyun içi kısa yollar nedir, neler vardır, onlardan bahsedeceğim. Sadece sıfır bilgiyle oyuna başlayan kişiler için. Oyun hesabımızı oluşturduğumuzda site üzerinden kaydımızı oluşturduğumuzda oyuna client'ini indirip kurup giriş sağladığımızda bizi bu ekran karşılıyor. Bu ekranda başlayacağımız server'ı seçip iki ırk seçiyoruz. Protean ve Lunar Scar. Buradaki seçim tamamen size kalmış. Şöyle özetleyebiliriz. Lunar Scar, orklar, Proteanlar, insanlar şeklinde özetleyebiliriz. Biz burada Lunar Scar tarafını seçelim. Seçim ekranında bizi 4 tane job karşılıyor. Yani sınıf karşılıyor. Rogue, Warrior, Mage ve Priest. Rogue sınıfının iki tane türü var. Bir Assassin sınıfı yani suikastçı sınıfı, bir de okçu sınıfı, Archer sınıfı. Bu karakterleri tamamen sizin oyun içerisindeki oynayış biçiminize göre seçebilirsiniz. Warrior sınıfında Fighter ve Knight. Aslında Warrior tek bir sınıf. Yine aynı silah kullanıyorsunuz ama sadece skill ağacında Fighter ve Knight sınıfları mevcut. Knight sınıfı biraz daha defansif, Fighter sınıfı biraz daha agresif bir sınıf. Mage sınıfında ise 3 tane skill ağacı bulunmakta. Mage sınıfında da yine herhangi bir Rogue gibi bir değişiklik yok. Sadece Fire, Ice yani Frost, Lightning sınıflarını oynayabiliyorsunuz. Genelde zaten Mage oynayanlar Fire ve Frost sınıfını kullanırlar. Yüzdelik olarak daha fazla Fire'a vererek Frost sınıfında da destek skill olarak, yavaşlatma skill olarak kullanarak devam ederler. Genelde Mage Party komutçuları da Lightning olarak takımlarına destek olmakta skill'leriyle beraber. Priest sınıfında ise 3 skill bulunuyor. Pardon, 3 skill ağacı bulunuyor. Ama Priest sınıfında ekstra şöyle bir durum daha var. Priest sınıfı battle tarafı yani savaşçı tarafı da olan bir sınıf. Eğer Priest oynayacaksanız ve Priest biraz da kendi kendine yetebilen bir sınıf. Yani can arttırmasından tutun kendine can basmasına ve battle tarafına oynadığınızda da atağına kadar kendine yetebilen bir sınıf.
Biz bu tarafta şimdi başlangıçta Battle Priest olarak başlayacağız. Daha sonrasında diğer videolarda Mage, Warrior, Rogue'leri anlatacağım. Karakteri oluşturmadan önce Rogue'ye çoğu oyunda zaten ön planda olan bir sınıf. Çoğu zaman soloda takılabileceğiniz, okçu sınıfıyla da daha fazla solo oynayacağınız zaman farmda atma imkanınız olan sınıflardan bir tanesi. Priest'ın Battle Priest kısmı aynı şekilde yine solo tarafında sizin ihtiyaçlarınızı her zaman karşılayacak bir sınıf. Yani Priest tarafında hiçbir ekstra oyun içindeki can SC'lerine, yani can kağıtlarına veya defans kağıtlarına ihtiyaç duymadan levelinizi kastıktan sonra skill ağacınıza göre bunları kullanarak farm da atabilirsiniz ya zindanlarınızda yapabilir durumda olabiliyorsunuz. Mage sınıfında ise solo farm yapabiliyorsunuz ama belli başlı slotlarda yapabiliyorsunuz. Ama genelde Mage sınıfı bu oyunda farm için çok kullanılmıyor. Çünkü Mage sınıfı daha çok ekip isteyen, aynı Warrior sınıfı gibi. Warrior sınıfı da ekip isteyen bir sınıf. Daha çok tercih ediliyor ekipler tarafında. Warrior sınıfı da yine atağı yüksek, defansı yüksek ama solo tarafta biraz daha düşük kalan joblardan bir tanesi. Yani solo oyuncu için Warrior taraflı başlamak biraz başlangıçta çok zorlayacaktır. Ekip bulmadıkça Warrior taraflı oynamak biraz sizi sıkabilir, oyundan da soğutabilir. Biz şimdi konumuzda Priest olduğu için burada kadın ve erkek olarak seçebiliyorsunuz. Tamamen burası size kalmış görünümlerini. Biz burada erkek seçelim. Continue dediğimizde karakter oluşma ekranımıza geliyoruz. Burada çok fazla bir oluşturma seçeneğimiz yok. Karakter ten rengini oluşturabiliyoruz burada. Gözlerini seçebiliyoruz. Saçlarını seçebiliyoruz. Ve bir tane de yüzüne dövme ekleyebiliyoruz. Biz şimdi burada bir ya da randomize yaparak random oyunun bize verdiği bir karakterle oyuna başlayabiliriz. Şöyle pembe kafalı bir karakterle create dediğimizde burada şu seçeneklere tıkladığımızda oyunda kostüm skinlerini eklediğimizde nasıl görüneceği şeklinde görüntüler oluşturuyoruz. Bu şekilde karakterimiz gelmeyecek zaten. Tamamen şu şekilde oyuna başlamış olacağız. Burada create deyip oluşturduğumuzda hemen şuraya YouTube neyse diye başlayalım. Confirm dediğimizde karakter başarılı bir şekilde oluşturuluyor. Oyunda toplamda aynı hesap üzerinden 4 karakter açabiliyorsunuz. Aynı account üzerinde. Biz şimdi ilk karakterimizi buraya oluşturduk. Sonradan diğer karakterleri de burada joblar oluşturarak onları da anlatımını da yapacağız. Burada Start Game diyoruz ve Şu an oyuna girmiş bulunmaktayız. Oyun bizi ilk başladığımızdan itibaren bu tarafta başlatıyor. Öncelikle WASD ile yürüyebiliyoruz. Sol tıkla yürüyebiliyoruz. Sağ tıkla da kameramızı hareket ettirebiliyoruz. Siz de buradaki kamera hareketi aşağı yukarı da olabiliyor. Burada hemen H kısmına basıyorsunuz. H kısmından, H kısa yolundan tüm var olan kısa yollara ulaşabiliyorsunuz. Buradaki setting kısmından ayarlarınızı low'da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış burada. Burada genelde belli bir ayarda olur. Eğer bilgisayarınız kötüyse bu ayarların hepsini low'a çekerek, buradaki değerleri low'a çekerek kullanabilirsiniz ve biraz daha oyun akışınız hızlanır, FPS değeriniz yükselir. Burada oyun sesini ayarlayabiliyorsunuz. Gameplay setting'ten de burada UI scale var. Yani arayüz boyutu. Burayı büyük ya da ufak kullanabiliyorsunuz. Ben ufak kullanmayı tercih ediyorum. Burada display var. FPS değerlerinizi gösteriyor. Bunun çok bir önemi yok. Buradaki ayarlarda buradaki show cooldown skill mesela buradaki kullandığınız skill'in cooldown süresini gösteriyor. Buna bastığımda ise ekstra bana ne veriyor? Değişen bir şey var mı? Ona bakıyorum. Bazılarını hiç kullanmadım çünkü. Büyük ihtimal şuradaki target bar'ı kilitliyor. Bakayım. Aynen. Target bar'ı kilitliyor. HP bar'ı kilitliyor mu? Aynen. Buradaki bar'ı kilitliyor. Bu Predict Moving HP and Target Bar. Bunun özelliği bu. İster bu size kalmış. Nerede kullanacağınıza bağlı. Turn off the time conversion window. Pencereleri belli bir şeyden sonra kapat diyor. Bu çok önemsiz. Player HUD'larını, shadow HUD'larını göster. Yine skill animasyonlarını göster. Priest ve Mage sınıfının. Minimap kapat. Şurada bir sizi de bu minimap açık olarak gelir. Ben genelde kullanmıyorum. Burada envanterinizin, yani I harfine bastığımda opaklığını ayarlıyor. Arka planın şeffaf olup olmamasını size ayarlıyor. Bu tamamen sizin oynayış tarzına göre değişiyor. Kameranın aşağı yukarı hareketlerinin hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. Zoom ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Yakınlaştırma. Döndürme ayarlarınızı burada ayarlayabiliyorsunuz. Kamera Y lock'ta şuna bastığımda artık sağa sola aşağı yukarı oynatabiliyorum.
Ben genelde bunu kapalı kullanıyorum. Bunu da Y'ye lock'la kilitleyip numlock kısmından ya da home ve end tuşlarından bunu aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle burada geldiğinizde J harfine bastığınızda J harfinde sizin yapabileceğiniz görevleri listeliyor. Buradan birden 25 levele kadar Dorion haritasına kasıyorsunuz. Dorion haritasında burada zaten görevlere tıkladığımızda burada bize aşağıda Dorion level 1 yazıyor. Yani Dorion haritasında olduğunu gösteriyor bu görevin. Aşağı doğru biz 25 level sonrasına gelelim. 25 levelde ise bizi Lunar Star Kingdom'a gönderiyor. Zaten bu görevleri tamamladığınızda M'ye bastığımızda haritamız açılıyor. Haritayı sağ sol yakınlaştırabiliyoruz. Sağ tıkla sağa sola götürebiliyoruz. Biz zaten bu görevleri tamamladığımızda bizi tam buraya kadar götürüyor. Buraya kadar götürdüğünde bizim burada şu alanda gate'lerimiz oluyor. Lunar Scar Gate ve Protean Gate. Biz Lunar Scar ırkında olduğumuz için Lunar Scar Gate'leri kullanıyoruz. Protean Gate'inde olanlar da Protean Gate'i kullanıyor. Buraya kadar geldiğimizde geçeceğimiz yer bizim Lunar Star Kingdom. Ondan sonra bizim 25 ile 75 level arasında yapabileceğimiz görevler başlıyor. Buradaki görevleri 75 levele kadar sırasıyla yaparak ulaşabiliyorsunuz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken görevler bazen şurada 50 level ya da belli başlı levellerde yapabileceğiniz görevler oluyor ama bu görevler genelde burada 60 ile 75, 75 levele kadar yapabileceğiniz görevler. Bu görevleri 75 level üstünde olduktan sonra yapamıyorsunuz. Ve bazı görevler de var. Sadece 70 levelde yapabiliyorsunuz. Mesela bu günlük bir görev. Bunu her zaman yapabiliyorsunuz. Bakalım. Örneklerini göstermek istiyorum. Mesela 74-75 level. Bu görevi sadece 74 ve 75 level arasında yapabiliyorsunuz. 75 levele geçtikten sonra bu görevi yapamıyorsunuz. Ama yanlışlıkla 75 levele geçip de yüzdeniz çok 0.50'lerde falansa gidip bir yaratığa ölerek levelinizi 75 levele düşürüp bu görevi yapıp görevi verip tekrardan 76 level olarak ve daha fazla XP sahip olarak devam edebiliyorsunuz. 80 levele kadar geldiğinizde 80 levelden sonrası artık biraz daha kolaylaşıyor level kasması, çünkü XP değerleri fazla artıyor. Çünkü burada size event görevler oluyor. 81. Bunu sadece 81 levelde yapabiliyorsunuz. 82 levelde yapamıyorsunuz. 82 levele yeniden çıktığınızda eğer yüzdelik olarak bunu biraz daha geri düşüp level olarak yaratıkları ölerek 81 levelde bunu yapıp görevi verip tekrardan devam edebiliyorsunuz. Dikkat etmeniz konulardan biri görevlerde bu.
Ek olarak artık 65 ile 75 arasına bir günlük görevler eklendi. Onları da Haggard üzerinden yeniden alabiliyorsunuz. Onlar da burada gözüküyor mu ona bakmak istiyorum. Evet. Aynen, tekrar edebilir görevler. Bunlar değil. Bunlar haftalık görevler. Repeatable. Bu 75 leveldeki ilk görev haftalık olarak yaparak dungeon'ları gerek alabiliyorsunuz. Daha sonrasında bakıyorum bu görevler eklenmiş mi eklenmemiş mi diye ben göremedim. Varsa da ben göremiyorum. Ek olarak bir de <clears throat> bizim Narungard dediğimiz bir alan var. Narungard dediğimiz alanda bizim ekstra görevlerimizin olduğu bir alan. Buraya da J harfinden bakıp yaklaşık <clears throat> ilk levellerden itibaren buralardan girebiliyoruz. Hemen bakıyorum. Runic Stone. Bunlar değil. Şuradan bakalım nereden itibaren başlıyor. Evet. Sure of Change. Yaklaşık 30 levelden itibaren Norn tarafında görevlerimiz başlıyor. Ama tavsiyem Protean ya da Lunaska Kingdom tarafındaki görevlerinizi tamamen bitirdikten sonra Narungard tarafına geçip oradaki görevlerinizi sırasıyla olduğunuz levele kadar yapmak. O şekilde hem daha rahat yaparsınız hem daha rahat ilerleyebilirsiniz.